E, aslında çok böyle yıldızlı hisse demeyelim onlara şu anda. E, bir arkadaşımız uyarmış.
Tamam.
E, evet, e, katılıyorum. Yani e, çok böyle e, o, o modda değiliz aslında şu an piyasa olarak. Böyle ayrış, ayrışacak olan hisseyi buluyoruz ama e, ayrışma yaşanıyor fakat yaşandı bitti oluyor. Yani e, bir anda e, daha kötü seviyeye geliyor. Yani çok garip bir fiyatlama var piyasada. O yüzden e, çok iyi bulduk, çok iyi hisseyi keşfettik deyip de çok sevinmemek lazım. Bir anda e, yani çok hızlı geri çekilme de olabiliyor. E, hızlı bir e, kar realizasyonu içerisine de girebiliyor. E, ama dediğim gibi e, şu an için e, bir kere e, sigorta hisseleri bizim mutlaka radarımızda olması lazım. Onu gördük. E, halen burada enflasyonist e, ortamın devam etmesi e, sigorta şirketlerine halen e, cazibesinin devam etmesini sağlıyor. E, mesela e, yukarı yönlü bir yükseliş e, olacaksa mesela bunun sinyalini alıyorsak e, sigorta şirketlerini mutlaka hemen e, önümüze almamız gerekiyor. Diğer taraftan e, biraz önce baktık telekomünikasyon, Turkcell gibi hisseleri hemen önümüze yazmamız lazım. Yakın izlemeye almamız lazım. Bankalar tarafında e, yukarı yönlü bir e, genel bir piyasa beklentisi oluştuğu zaman e, özellikle de Akbank, e, Garanti Bankası gibi hisseler biraz daha bizim yakın planımızda, markajımızda olabilir. E, yine e, emlak gayrimenkul yatırım ortaklığını ben e, olmazsa olmaz görüyorum. Yani e, orada da e, bu yıl olmazsa bir sonraki yıl e, ciddi fiyat hareketleri beklediğimiz hisselerden bir tanesi. E, bununla birlikte havacılık sektörü hisseleri yine bizim için cazibesini koruyor. <coughs> Telekomünikasyon ya da savunma. Şimdi bunların arasında olan şirketler var. Mesela bilançosu, bilanço beklentisi açısından e, güçlü bilanço beklentisi e, olan şirketlerden mesela bir tanesi de Alcatel, e, Teletaş. E, orada da ciddi bir bilanço beklentisi olduğunu söyleyeyim. E, hisse e, gücünü korumaya devam ediyor halen piyasaya göre. Halen dirençli duruyor. E, benim bilanço açısından biraz daha dikkatini çeken hisselerden bir tanesi de bu. E, onun haricinde e, yani çok böyle holdinglere de girmek istemiyorum fazla şu anda. Orada da e, beğendiğimiz birçok holding de e, biraz bozulmalar oldu. Belki Enka biraz orada e, ayrışabilir. Biraz daha ön plana çıkabilir. E, ama dediğim gibi şu anki bu saydığım, e, diğer taraftan mesela e, Migros yine e, dikkatimizi çeken hisseler arasında. Yani bu tarafta yine e, <clears throat> BİM'i e, unutmamak lazım. Mutlaka gözümüzün önünde olması gereken e, perakende şirketlerinin e, başında diyebilirim, alternatifsiz. E, bu şekilde e, bir görünüm var. Diğer taraftan mesela sağlık tarafına baktığımızda <clears throat> Medical Park burada yine e, bizim gözümüzün önünde bulunması gereken hisseler arasında. Yani ben şimdi böyle sayıyorum, bir şeyler olmayabilir ama piyasada bir trend olacağını anladığımız zaman bizim e, bu saydığım hisseler önce bakmamız gereken hisseler. Şu gidiyor, bu gidiyordan ziyade zaten bu hisseler daha ön plana çıkabilir böyle durumda. Bizim bir B planımız olması lazım. Bu tarz hazırlıklar olması lazım. Ama şu an için çok fazla bir hareket yok zaten birçoğunda. Ee, ama dediğimiz gibi e, şu anda böyle nokta vuruşu yapmak zorundasınız. Yani bilançosu iyi gelecek hisseleri e, bizim mutlaka e, tespit etmemiz gerekiyor. Yani bu yılın mesela hissesi olabilecek hisseleri e, bizim keşfetmemiz gereken bir dönemdeyiz. Yani o yönde gerçekten e, yani böyle şüphelendi, şüphelendiğimiz demeyeyim de güçlü beklentilerimizin olduğu e, şirketler var. E, bunlar üzerinde halen böyle biraz daha hassas çalışmalar yapıyoruz. Yani bunları netleştirdikçe e, sizlerle de e, paylaşacağız. Ama e, gıda sektörü tarafında çok <clears throat> orijinal hisseler dikkatimizi çekmeye başlıyor yavaş yavaş o tarafta. <clears throat> O yüzden e, böyle biz de e, sizler gibi e, bir arayış içerisindeyiz. E, iyi performans gösterebilecek, bu, bu yıl e, cirosunu hangi hisseler, şirketler arttırabilir? Yurt dışı e, bağlantıları güçlü olan şirketler neler? E, bunları e, biraz e, deşmeye çalışıyoruz. E, yurt içi zayıf ama yurt dışı ayağını güçlendirme potansiyeli olan şirketler belki önümüzdeki günlerde biraz daha ön plana çıkabilir. Yani iç piyasa zayıf ama dış piyasaya doğru ağırlık verebilecek e, şirketler e, bizim şu an için belki biraz daha e, arayışlarımız arasında olan şirketler. Böyle küçük bir e, şey vereyim, e, parantez açayım. E, o yüzden e, Önemli olan kar e, etme potansiyelini arttıracak şirketleri keşfetmek. Yani iç piyasada zayıf ama bunu dış piyasada güçlendirebilecek hangi şirketler var? E, biraz bu tarafa doğru kafa yormaya çalışıyoruz bugünlerde. E, onun haricinde biz de e, aramaya devam ediyoruz hisse.